Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere sürekli yaptığım bir çorba tarifi vereceğim bugün. O kadar pratik ki sizi hiç uğraştırmayacak. O zaman hemen malzemelere geçelim. 2 adet orta boy yemeklik doğranmış soğan, 2 diş doğranmış sarımsak, 2 yemek kaşığı un, 1-1,5 su bardağı sarı mercimek, ben 1,5 su bardağı ile yapacağım, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı da tereyağı yanmasın diye sıvı yağ kullanacağız. Öncelikle derin bir tencerede tereyağı ve 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı eritiyoruz. Ardından soğanları ilave edip kavurmaya başlıyoruz. Bu çorbayı sarı mercimek yerine kırmızı mercimekle de yapabilirsiniz tabii ama sarı mercimeğin tadı bana göre sanki tavuk suyu ile pişirmişsiniz gibi güzel bir lezzette oluyor. Üstelik vücudumuza da birçok faydası var. Besin değeri oldukça yüksek ve kış aylarında bağışıklık sistemimizi de kuvvetlendirmeye yardımcı oluyor. O sebeple hiç sarı mercimek kullanmadıysanız mutlaka almanızı, denemenizi tavsiye ederim. Soğanlar da kavrulunca artık sarımsakları da ilave ediyoruz ve birkaç dakika daha sarımsaklarla beraber kavuruyoruz. Ardından unumuzu da ilave ediyoruz. 3-4 dakika kadar unun kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya devam ediyoruz. Unumuzu da kavurduktan sonra yıkayıp süzdürdüğümüz mercimekleri de ilave ediyoruz ve bir 3-4 dakika kadar da mercimeklerle beraber kavurmaya devam ediyoruz. Bu aşamadan sonra sıcak su bulundurmamız gerekiyor. Yaklaşık 2 litreye yakın sıcak suyu mercimeklerin üzerine dökeceğiz. Tavuk suyu da kullanabilirsiniz ama bu çorbaya bence hiç gerek olmuyor. Çünkü az önce bahsettiğim gibi çorbanın kokusu sanki tavuk suyuna pişirmişsiniz gibi lezzetli oluyor. Evet, çorbamızı kısık ateşte mercimeklerin dibini tutmaması için ara sıra karıştırarak kaynatıyoruz. Mercimekler iyice yumuşadığında da el blenderı ile pürüzsüz kıvamda olana dek çekiyoruz. Çorbamızı pürüzsüz kıvama getirdikten sonra tuz ilavesi yapıp eğer hala çorbanızın kıvamı koyu ise sıcak su ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra bir taşım kaynatıp artık servis edebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi yapması oldukça pratik ve lezzeti de lokantalardakini aratmayacak kadar güzel olan bu çorbayı mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık ve tadacaklara da afiyet olsun diyorum. Ve tabii videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.